Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Çoğu insanın rahatsız olduğu bir durum var galiba. Ben rahatsız olmadım ama Samsung A52s'in ekranı ile alakalı çok fazla eleştiri var gibi geliyor. Şimdi A52s'in ekranı ile alakalı şöyle yazılar varmış. Çamur gibi görüntüsü var, çok sarı görüntüsü var, kötü görüntüsü var gibi gibi gibi. Yani ekranı ile alakalı çok fazla eleştiri var. Bundan birkaç hafta önce bir takipçimiz bana bunu sormuştu. A52s almak istiyorum. Ekranı ile alakalı böyle durumlar var. Siz ne dersiniz? Ben de incelediğim için telefonu A52s'in ekranı ile alakalı bir problem görmediğimi söyledi. Birkaç hafta sonra telefonu almış ve bir daha yorum yazdı. İşte dedi size güvenerek bu telefonu aldım ama gördüm ki A52s'in ekranı gerçekten kötüymüş. Sapsarı bir görüntüsü var vesaire vesaire. Hani siz de demek ki diğer kanallar gibi bazı şeyleri söyleyemiyorsunuz gibi beni eleştirmiş. Şimdi birincisi tamamıyla yanlış bir eleştiri olmuş. Çünkü alakası yok. Yani yıllardır beni takip edenler zaten benim kişiliğimi de bilir ya da neyin etkisinde olup olmayacağımı da bilirler. Bir şey beni etkileyemez. Sadece telefonun kendisi ya etkiler ya da etkilemez. Durum bu. Şimdi gelelim A52s'in ekranına. Şimdi bu videomuzda A52s elimde olmadığı için ekranı size gösteremeyeceğim. Bunu gösterebilmek adına nasıl bir şey yapabilirim dedim. Aklıma şu geldi. Şuradaki linkten A52s ve M52'nin zaten aynı anda karşılaştırması, incelemesini yaptığım bir video var. O videoda 9. dakikada A52s'in ekranının daha beyaz olduğunu söylüyorum M52'ye göre. Bakın dipnot, M52'ye göre daha beyaz bir ekranı var. Hani A52s'in ekranı sarımtırak diyorlar ya ya da çamur gibi diyorlar ya. Şimdi bu videoda bakacağız onlara bir şekilde. Bunun daha beyaz olma sebebi parlaklık değeri biraz daha parlak olduğundan dolayı olabilir de olmayabilir de. Çünkü bazı AMOLED ekranlar gerçekten diğer AMOLED'lerden biraz daha beyaz olabiliyor. Böyle durumlar var. Örnek Realme 7 Pro. Beyazı bembeyaz. Yani inanılmaz bir beyazı var ve bu AMOLED ekran. Enteresan. Ama Samsung'larda bu durum böyle değil. M51 videoma bakarsanız beyazıyla alakalı şöyle söylüyorum. Sapsarı. Bunu ben söylüyorum. AMOLED ekran seven ben M51'in ekranı için sapsarı diyorum. Yani böyle durumlar olabiliyor AMOLED ekranlar arasında. Şimdi gelelim A52s'i nasıl iyi kötü olduğunu anlayabileceğiz. M52'den daha beyaz olduğuna göre M52 daha sarımtırak bir ekranı var demektir bu. Değil mi? Öyle. Peki şu an elimde A52s yok ama M52 var ve M52'yi iPhone 13 Pro Max'le karşılaştıracağız. Şimdi A52s'in parlaklık değerinin 800 nits olduğunu GSM Arena'da falan okuyabiliyor. M52 okunmuyor. Öyle bir şey yazmıyor. Ama M52 de ona yakın bir değerdedir diye düşünüyorum. Çünkü parlaklıkları Birbirine yakındı. Belki A52s biraz daha parlak olabilir. O yüzden beyazı biraz daha beyaz olabilir. Yani elimizde şöyle bir done var. M52 olsa olsa 700 nits parlaklıktadır diyelim. Peki iPhone 13 Pro Max kaç nits'te? 1000 nits. 1000 nits parlaklığı olan bir telefon maksimum parlaklığı da 1200'e çıkabiliyor. Yani 1000 nits parlaklık olan iPhone 13 Pro Max bir yanda sağ tarafta, 700 nits gibi bir parlaklık değeri olan M52 sol tarafta bir karşılaştırma yapacağız. Bakalım aradaki fark ne kadar fark? M52 ne kadar sarımtırak kalıyor iPhone 13 Pro Max'in yanında. Eğer iPhone 13 Pro Max'in yanında çok sarımtırak kalmıyorsa o zaman biz şunu diyebiliriz. iPhone 13 Pro Max'in ekranı da sapsarı. Bu kafadan bu çıkar. Peki A52s daha beyazken M52 acaba ne kadar sarı? 13 Pro Max'te hadi yan yana bakalım. Şu an sağ tarafta iPhone 13 Pro Max var ve sol tarafta M52 var ve şu an ekran parlaklıklarını görüyorsunuz maksimumda. Otomatik parlaklık M52'de kapalı. iPhone 13 Pro Max'te de kapalı ama iPhone 13 Pro Max'in herhangi burada bir otomatik parlaklık ayarı yok. Onu şuradan size göstereyim. Bulması gerçekten çok zor. Zaten iPhone'da bir şey bulacaksanız muhakkak aratın. Aratmadan yerini bulmak çok zor. Gerçekten çok zor. Ya da YouTube'da yazıyorsunuz iPhone 13 Pro Max otomatik parlaklık nereden bulunuyor diye. Saçma sapan bir menüsü olan bir telefon. Hani bazen bana kızıyorlar ama yapacak bir şey yok. Bana göre öyle. Evet, otomatik parlaklık diyelim. Evet, bakın otomatik parlaklık burada çıktı. Erişebilirliklerin içinde çıkıyor. Şu an otomatik parlaklığım açık. Eğer ben bunu kapatırsam iPhone'un parlaklığı 1200 nits gibi bir değere çıkıyor. Gerçekten çok parlak oluyor. Bakın şu an parladı zaten. Neden? Çünkü şuradan vazgeç şundan. Gerçekten bir oraya bir buraya gitmek çok zor bu telefondan. Şu an maksimum parlaklıktayım ve zaten şu an ekranda maksimum parlaklık otomatik kapalı olduğu için elimle maksimuma çekebiliyorum iPhone'da. Yani güneş altında 1200'e çıkması gerekirken şu an 1200'e çıkmış oluyor diye düşünüyorum. O yüzden iPhone'da gene otomatiği kapatacağım ve ben bunu 1000'e düşüreceğim. Peki, otomatik parlaklığı açtım ve geri geldim. Şuradan ekran ayarlarıma, ekran ayarlarımda maksimum yap. Zaten arada şu anda bir fark var. Yani 700 ya da 800 nits M52'ye dersek zaten 1000 nits oldu iPhone 13 Pro Max'in belli. Arada bir parlaklık farkı var. Peki asıl mesele sarı mı? Ya da M52 iPhone'a göre ne kadar sarı? Şimdi ben burada bakıyorum, iPhone'da sarı. <laughs> Yani iPhone 13 Pro Max'in şu an ekranı sarı. Peki iPhone 13 Pro Max ekran olarak ne kullanıyor panel? OLED panel kullanıyor. Yani AMOLED, OLED hemen hemen ikisi de aynı şey zaten. Ve sarı. Yani şu an bakıyorum ekran parlaklığı M52'nin düşük olduğu bariz belli. Ama sarılık olarak baktığımız zaman iPhone 13 Pro Max'in ekranı daha sarı. Hatta şuradan True Tone'u açtığım zaman ekran daha da sarı oluyor. O yüzden ben True Tone'u kapatıyorum ve beyazlar biraz daha beyaz olsun istiyorum. Bir tane fotoğraf açalım, beyaz bir fotoğraf açalım. İkisinde de aynı olsun. O zaman farkı daha iyi anlayacağız. Evet, şu an bir tane fotoğraf açtım. Bu fotoğraf genelde beyaz ve siyah ağırlıklı olduğu için durumu bayağı belli ediyor. Şimdi iPhone'un 1000 nitslik parlaklığı kendini burada bayağı belli etmiş oluyor.
Şimdi şuradaki beyazlara bakarsanız iki telefonun da beyazı birbirine yakın. Yani sarımtırak gözüküyor. Hatta iPhone'un beyazı biraz daha sarımtırak gözüküyor M52'ye göre. Şuradaki beyaza bakarsanız öyle. Keza bu fotoğrafta da iPhone'un beyazı daha sarı gözüküyor M52'ye göre. Ben az önce linkteki videoda 9. dakikada ne demiştim? A52s'in beyazı M52'den daha beyaz. Şimdi A52s'in beyazına sarı diyenler iPhone 13 Pro Max'in ekranına ne diyecek? Sapsarı mı diyecek? Beyaz değil bu diyecek. Herhalde öyle bir şey demesi lazım bu durumda. Yani dünyanın en pahalı telefonlarından birinden bahsediyoruz. Ekran kalitesi çok iyi olan bir telefondan bahsediyoruz ve A52s'e göre daha sarı bir ekranı var. Ne diyelim şimdi biz buna? A52s'in ekranı çok kötüyse buna yani ne diyeceğimiz belli zaten, gayet güzel bir ekranı var. Olması gereken bu. Bazı durumlarda evet beyazlar biraz sarıya çalabiliyor. Bunu beyaz ayarıyla ayarlayabilirsiniz. Bu iPhone'da yok ama Android telefonlarda var. iPhone'da belki vardı da ben bulamıyorum. Acayip bir menüsü var çünkü. Acayip bir ayarlar kısmı var. Ben artık neyi nerede bulacağımı şaşırıyorum. Ama Android tarafında şimdi göstereyim. Evet, şimdi gene ayarlar kısmına geri geldik. Android tarafında şöyle bir ekran modu diye bir şey var. Yani bu Xiaomi'lerde falan daha detaylı bir şekilde var. Mesela şu an orta ayarda. Ya bu size sarı mı geliyor? Şunu soğuk tarafa doğru çekerseniz, hadi biraz daha çekelim, iyice soğuk olsun. Beyazlar daha bir beyaz olur. Görüntülerdeki renkli canlı görüntüler biraz daha böyle soğuk renklerde olmuş olur. Fark o olmuş olur. Ama beyazı biraz daha beyaz olmuş olur. Mesela şu an baktığım zaman iPhone bayağı bir sarı kaldı bunun yanında. Şurada gelişmiş ayar var. Burada biraz daha ince ayar yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Mesela deneyelim. Mesela bakın şöyle bir ayar yaptım. Beyazı iPhone'a göre baya baya beyaz oldu. iPhone şu an gerçekten sapsarı gözüküyor. Ya bu kötü mü? Hayır değil. Alakası yok. Mesela şu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Tam bembeyaz değil. Kar beyazı değil ama fakat her insanın zevki farklı tabii ki. Benim şu an iPhone'daki şu beyaz şu beyaza göre daha çok hoşuma gidiyor. Evet, sol tarafta M52'nin beyazı şu an daha beyaz. Bakın geri gidelim. Kesinlikle daha beyaz. Ama ne oldu? Sanki böyle biraz daha kararmış gibi oldu. Yani sanki 800 değil de artık ya da 700 değil de 500-600'e düşmüş gibi bir hale geldi. Yani bakın gene şu fotoğrafa getirdim olayı. <laughs> Yani gerçekten sol taraftaki AMOLED ekranda M52 şu an IPS panel beyazı gibi gözüküyor. Şunun yanında. Bu bayağı sarı, buysa bembeyaz. Ben çünkü artık anlatmak istediğimi anlattım diye düşünüyorum. AMOLED ekranlarda olabilecek şeyler bunlar. Bu kötü bir durum değil. Bu olması gereken bir durum. Zaten alışınca bu ekranlara zaten yeniden IPS ekrana dönüp kullanmak istemeyeceksiniz. Bu da bir gerçek. Şu an boşuna bütün amiral gemisi telefonlarda AMOLED ekran, OLED ekran kullanılmıyor. Çünkü insanlar bunlardan daha fazla zevk alıyor. Evet, IPS ekran kullanıcıları halen IPS ekran kullanmakta devam ediyorlar bu duruma ama gün gelecek belki artık telefonlarda hiç IPS ekran kullanılmayacak. Çünkü kitlenin %90'ı 95'i AMOLED ekran severken üretici de artık diyecek ki IPS ekranını üretmeyelim, kime satacağız diyecek.
AMOLED'i koyalım, ucuz olsun, AMOLED koyalım, donanımı düşük olsun, ucuz olsun, AMOLED koyalım, ver gitsin müşteriye. Hani böyle bir şey oluşuyor. Çünkü adam ekrana baktığı zaman çok canlı bir ekran görüyor. Fiyat da düşük, hemen satın alıyor. Halbuki o ucuzlukta bir telefona IPS ekran koyduğun zaman çok kötü duruyor. Telefonun donanımı zaten kötü, bir de kötü bir IPS ekran koyuyorsun. Olay bambaşka bir hal oluyor. Ama kötü bir AMOLED bile koysa adam o telefona, gerçekten müşteri beğeniyor telefonu. Evet dostlar, durum bu. Ben şimdi videolarla sizi baş başa bırakıyorum. İki telefonun videolarını oynatacağım. İki telefon arasındaki farkları siz de bakın, görün, kararınızı kendiniz verin. M52'nin ekranı iPhone 13 Pro Max'e göre ne kadar iyi, ne kadar kötü. A52s'in beyazı M52'den daha beyaz. Bunu da bir kenara not olarak yazın. Ve A52s'in ekranı ne kadar kötü olabilir, bunu da hayal etmeye çalışın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Buradaki ayarlarımızı da orijinal ayarlarına geri getirdim. Bu şekilde bırakıyorum. İki telefonumuzda da duvar kağıtlarımızla başlayacağım. Ondan sonra da diğer videolarımıza devam edeceğim. Aradaki farkı size göstermeye çalışacağım. 1200 nits parlaklık, 700 ya da 800 nits parlaklık. Aradaki fark zaten acayip belli. Hadi izlemeye devam edelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.